Gündüz sürüş farları motor çalıştırıldığında kolu kullanmanıza gerek kalmadan otomatik olarak yanar ve motor durdurulduğunda otomatik olarak söner. Park lambalarını açmak için halkayı bu sembole çevirin. Kısa farları açmak için bu sembole çevirin. Araca bağlı olarak, kısa hüzmeli farlar dışarıdaki ışık miktarına bağlı olarak otomatik olarak açılıp kapatılabilir. Otomatik far modunu etkinleştirmek için bu halkayı auto konumuna getirin. Uzun farı etkinleştirmek için motorunuz çalışıyor olmalı ve kısa far açık olmalıdır. Kolu bu şekilde itmeniz yeterlidir. Kısa fara geri dönmek için kolu kendinize doğru çekin. Aracınız otomatik uzun far ile donatılmışsa, sistem dikiz aynasının arkasındaki kamera tarafından toplanan bilgileri kullanarak uzun farı otomatik olarak açar ve kapatır. Hızınız yaklaşık kırk kilometre saatin üzerindeyse, dış ışık seviyesi düşükse ve herhangi bir ışık kaynağı algılanmazsa, sistem otomatik olarak uzun farı açar. Önünüzde bir araç varken veya karşı yönden gelirken, ayrıca sokak aydınlatması olan bir alana girdiğinizde veya hızınız kırk kilometre saatin altında olduğunda uzun far otomatik olarak kısa fara geçer. Otomatik uzun farı etkinleştirmek için bu halkayı auto konumuna getirin, bu düğmeye basın. Bu gösterge, otomatik uzun far anahtarlamasının etkinleştirildiğini onaylamak için gösterge panelinde görünür. Fonksiyonu devre dışı bırakmak için halkayı auto dışında bir konuma çevirin veya kolu kendinize doğru çekin. Arka sis farlarını etkinleştirmek için bu halkayı aşağı doğru çevirin ve bırakın. Kapatmak için işlemi tekrarlayın. Gösterge panelindeki turuncu ışığın arka sis farlarının açık olduğunu gösterdiğine dikkat edin. Son olarak, dış eşlik ışığı, işlevi aracınızdan ayrıldıktan sonra ışıkları birkaç saniye açık bırakmanızı sağlar. Kontak kapatıldığında ve bu halka otomatik konumdayken, kolu kendinize doğru bir kez çekerseniz, ışıklar otuz saniye boyunca yanık kalacaktır. Bu işlemi dört kez tekrarlayabilirsiniz. Maksimum aydınlatma süresi iki dakikadır.
Aracınızdan ayrıldıktan sonra karanlıkta yolunuzu bulmak için kullanışlı bir özellik.